Merhabalar, Basit Borsa kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul tarihinin en büyük halka arzıyla karşınızdayım. Tab Gıda halka arzını inceleyeceğiz. Tab Gıda şirketini inceleyeceğiz. Gerçekten büyük bir şirket. Öncelikle kanalıma abone değilseniz lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, aynı zamanda aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın ve yorumlarla da beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğendiğim, uzun vadeli gördüğüm tüm halka arzları tek tek incelemeye çalışıyorum sizler için. O yüzden e, sizlerin beğenisi aynı zamanda benim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ederim. Tab Gıda aynı zamanda çok büyük şirketlerin, işte Burger King, Popeyes gibi şirketlerin de Türkiye'deki ortağı. O yüzden de e, hamburger fotoğraflarıyla e, donattım sunumu. Evet, önümüzdeki çarşamba, perşembe ve cuma e, talep toplama tarihi olan Tab Gıda'yı konuşacağız. Fiyatı yüz otuz T L olacak. Lot sayısı elli iki milyon beş yüz, yani elli iki milyon beş yüz adet hisse adedi e, halka arz olacak. Halka arz büyüklüğü altı milyar sekiz yüz yirmi beş milyon, oldukça yüksek bir miktar. E, buradan şirketin geliri üç milyar altı yüz sekiz milyon civarında olacak. Geri kalanlar ortak satış olduğu için ortaklara gidecek. Halka arz şekli dediğim gibi sermaye arttırımı ve ortak satış şeklinde oluyor. Yarısına yakın, yarısından biraz az ortak satış olacak. Halka arz şekli olarak yüzde yetmiş sekiz bireysel yatırımcı, yüzde yirmi yurt içi kurumsal yatırımcı ve yüzde iki grup çalışanları olacakmış. Hangi kurumlardan katılabildiğinizi ekranda hemen solda görebiliyorsunuz. Ee, buradaki kurumlardan emir verebiliyor olacaksınız. İskonto oranı yüzde yirmi nokta üç, katılım endeksine uygun şirket. Konsorsiyum lideri Ata Yatırım, İş Yatırım ve Yapı Kredi Yatırım olacak. Peki arz geliri nerede kullanılacak? Ee, yüzde kırk yatırım finansmanında kullanılacak. Yani yeni yatırımlar yapılacak. yüzde yirmi beş yenilenebilir enerji yatırımları olacakmış. yüzde yirmi finansal borçluluk seviyesinin azaltılması, yani borçları kapatacak. yüzde on beş dijitalleşme ve teknoloji yatırımları olacakmış Tab Gıda tarafında. Peki bu şirket nasıl bir şirket? Neler yapıyor? Şirket yirmi dokuz Temmuz bin dokuz yüz doksan dört tarihinde kurulan bir şirket. Tab Gıda ve bağlı ortakların ana faaliyet konusu Burger King, Popeyes, Arby's, Sbarro, Usta Dönerci, Usta Pideci ve Subway markaları altında franchise lisansı verme ve hamburger, tavuk, pizza, sandviç, döner ve pide restoranları işletmeciliğidir. Burada da görüyorsunuz, en azından hani markaları koymaya çalıştım. Gayet fazla markası var. Bunu da B-Stock'tan aldım. Mesela şirketin yüzde doksan yedisi Türkiye'de olan toplam bin dört yüz altmış sekiz restoranı bünyesinde barındırmaktadır. iki bin yirmi iki yılında iki yüz yirmi beş yeni restoran açmıştır. Bu çok önemli bir veri bence. iki bin yirmi iki yılında yine şirket gelirlerinin yüzde doksanını kendi restoranlarından, yüzde yedisini franchise modelinden kazanmaktadır. Ee, aynı zamanda Tab Gıda. Evet, en sevdiğim kısma geldiğimizde de şirketin sitesine geliyoruz. Şirketin sitesinden e, şirket hakkında bilgi edinmeyi ben çok seviyorum. Burada zaten şirketin sitesine girdiğinizde E, karşımıza ilk olarak Burger King bizi, e, karşılıyor. Daha sonra işte Arby's var. Bunlar arasında işte nasıl çalıştıklarını, nasıl başarılar elde ettiklerini anlatıyorlar. İşte Popeyes var, Usta Dönerci var, e, Sbarro var, Usta Pideci ve Subway. Tabii bunların herhalde en bilinenleri, büyükleri açısı benim. İşte Burger King'i yani Arby's'i, Popeyes'i biliyoruz, Sbarro'yu biliyoruz. Yine Usta Pideci ve Usta Dönerci'yi de birkaç yerde gördüm ama herhalde Burger King zaten bilmeyen yoktur. Tab Gıda hakkında'ya bastığımızda burada zaten şirketin hangi tarihlerde nasıl bir ilerleme kat ettiğini görüyorsunuz. İşte hangi tarihlerde hangi markaları kendi bünyesine katmış, bunları anlatıyorlar. Aynı zamanda işte dünya çapında tüm markaların ihtiyaçlarını da kendi içinde karşılayan bir dev ekosistem, e, diye, e, bir pa-, şeyde açıklamaları var. Bu restoranlarda kullanılan, e, işte etler vesaire, üretim yani kullanılan tüm malzemeler, işte ne bileyim onları nasıl üretildiğini, e, onların nasıl nerelerden geldiğini bunları açıklıyor aynı zamanda. E, burada misyon ve eğitim şeyleri var, işte kalite şeyleri var. Burada baktığımızda iş ortakları mesela işte, e, Atakey, işte Coca-Cola, Beypiliç, Kraft Heinz, Dimes vesaire gibi büyük markalarla da işbirliği yapan bir, e, şirket. Tek tek markalar hakkında daha detaylı bilgiye de ulaşabiliyorsunuz. Bu Burger King mesela. İşte Burger King hakkında işte Tab Gıda ile alakalı işte ödüller vesaire bunlara ulaşabilirsiniz. Yine Popeyes tarafında, e, burada Popeyes tarafıyla alakalı bilgiler verilmiş. Yine Arby's tarafıyla alakalı burada, e, bilgiler verilmiş. Yani buranın kalitesi hakkında daha çok bilgiler verilmiş ve tarihçesi hakkında. Yine Sbarro, e, yüz ona aşkın restoran va-, varmış mesela burada da pizza tarafında da, e, gayet başarılı işler yapıyorlar. E, Usta Dönerci var ve son olarak da Döner Stop var. Baktığımızda bir de he, Usta Pideci var tabii. Son olarak da Subway var. Subway'i de ben bayağı biliyorum. Yani dünyada da çok ünlü. Subway'in de aynı zamanda işletmeciliğini yapıyor. Şirketin finansallarını incelediğimizde Ciro'da aslında güzel bir artış olduğunu görüyoruz. iki bin yirmi yılında, e, iki milyar yüz milyon ci-, ciro varken tabii enflasyon vesaire de var ama ona rağmen, e, sekiz nokta altı milyara çıkan bir, e, ciro görüyoruz. E, net kâra da baktığımızda, e, zarar eden bir şirketken aslında iki bin yirmide mesela iki bin yirmide eksi, e, üç yüz on milyon mesela zarar etmiş iki bin yirmide ama son senede iki bin yirmi ikide üç yüz altmış milyon kar etmiş. Tabii bu sene de önemli ve halka arz olduktan sonraki borçlarını kapattıktan sonraki ilk karları da önemli. E, o yüzden ben tekrar söylüyorum, mesela halka arzlarda uzun vade bak, baktığımı söylüyorsam genelde beğendiğim şirketlere, e, üç dört çeyrek daha tutuyorum. Çünkü halka arz parası şirkete girdikten sonraki gelişmeleri, yatırımları, finansal gelişmeleri görmek istiyorum. E, ve bunun olumlu olup olmadığını görmek istiyorum. O yüzden burada da mesela şirketin, e, borçlarını biraz daha kapatması, işte yeni yatırımların hayata geçmesi vesaire ihtimalinde şirket belki çok daha iyi bir yapıya bürünebilir. E, onları da takip etmek önemli uzun vade halka arz şirketlerinde. E, katılıma göre kaç lot düşer? Şahsen ben rekor bir katılım olacağını düşünüyorum. Yani, e, dört buçuk milyon katılım bile çıkabilir. E, o yüzden, e, yani dokuz on lot civarı herhalde bir, e, dağıtım olur. Ama ben, e, on beş yirmi lot civarında bir emir girmeyi planlıyorum.
E, fiyat istikrarı var. E, otuz gün boyunca fiyat istikrarı uygulanacaktır. Aynı zamanda ihraççı tarafından verilen taahhütler yüz seksen gün satamama taahhütü var. Bir de ortaklar tarafından verilen bir yıl satamama taahhütü var. E, piyasa değeri halka arz sonrası ne olacak? otuz üç nokta dokuz yüz altmış sekiz milyar T L olacak. Yani oldukça yüksek bir rakam. E, fiyat kazanç oranı yirmi dört altmış sekiz, aslında pahalı bir şirket yani böyle fiyat kazanç oranı anlamında, ama son gelen, e, hani zarardan kâra döndüğü için son gelen kar, e, muhtemelen önümüzdeki senelerde daha yüksek karlar umuyorum ki, e, görürüz ve burada fiyat kazanç oranı daha aşağı gelme ihtimalleri de olabilir. Tabii biraz büyük bir şirket, hani yeni yatırımlar olsa da, e, yani böyle çok böyle ahım şahım müthiş büyümelerde göstermeyebilir ama, e, belki ilerleyen zamanlarda hani bir iki kat büyük, belki biraz da, e, nakit üreten, temettü veren bir şirket olma ihtimali neden olmasın. Yine piyasa değeri, defter değeri de altı on dokuz, yani çok düşük bir rakam değil. E, burada fiili dolaşım oranı çok yüksek olmayacak. yüzde yirmi nokta dokuz, hatta bazı yerlerde yüzde on sekiz buçuk da görmüştüm. Tam orayı bilmiyorum ama, e, buraya Burger King'in bir, e, şeyini de koymak istedim. E, sloganını, ateş seni çağırıyor diye. E, tab gıda seni çağırıyor gibisinden. E, ya ben çok beğen-, beğendiğim, yani halka arzlar böyle işte onay bekleyen halka arzlar arasında da, e, en çok beklediğim halka arzdı açıkçası. E, Kale Seramik'i de çok bekliyordum ama, e, tab gıda çok şeydi yani benim için. Hem yaptığı iş kolunu beğeniyorum hem markalarını beğeniyorum. Subway olsun, Sbarro olsun, ne bileyim Burger King'i çok beğeniyorum ben. Açıkçası McDonald's'a, e, McDonald's'tan daha fazla da beğendiğimi de söylemek isterim. Bence Big King, Big Mac'i, e, ezer geçer diyorum. Aşağıda e, yorumlarınız varsa da, e, paylaşabilirsiniz. Big Mac mi, Big King mi diye. Evet, e, halka arz bu şekilde. Umarım güzel bir halka arz dönemi olur. Umarım güzel, e, bize de kazanç sağlar. Yani ümit ediyorum ki şöyle üç dört kat gider de güzel para kazanırız. Ama dediğim gibi ben uzun vade bakmayı planlıyorum. En az, e, herhalde bir, bir buçuk sene tutarım. Bilançoları görürüm. Bilançoları beğenirsem daha da tutarım. Bu hayırlı olsun hepimize. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar. Sorularınız varsa hemen yorumlarda, e, cevaplayabilirim. Elimden geldiğince kanala abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın, borsayla kalın.